Yavru aslan, çok susadım. Birazdan kuruyacağım sanırım.
Şu tabağa koyalım biraz su. Oh, limonla çok güzel oldu. Ee, hala yatıyor yerde. Daha fazla istiyor herhalde. Şu kabın hepsini dolduralım. İçine de meyve arabası katalım.
Hepsini çabucak yutacağım. Sonra da seni yalayacağım.
<laughs> Bu çok eğlenceliydi. Eyvah, beni de yalayacak şimdi. Orki'nin babası da yalandı. Dinozorcuktan uzak durmalı. Hemen kaçmalıyım buradan. Benim yüzümde yalanmadan. Uzak olsun diye benden yayımı kullanmalıyım hemen. Zıplayınca güvendeyim galiba. Ama kaydım birden yere basınca. Rengarenk oluverdim ben de.
Artık ondan kaçmayacağım. Çünkü ben de onu yalayacağım. Gel de seni biraz yalayayım.
Hey ikiniz, durun bakalım.
Oyunumuz bitmeseydi keşke. Çünkü çok eğlenceliydi bence.
Bu dev gerçekten çok kaba. Yemeği olmayacağız ama asla.
Hemen kaçmalıyız buradan.
Yüzmeliyim galiba çorbadan.
Hadi kardeş, çabuk ol lütfen.
Peynirde yürümek çok zor cidden. Of, yandı pişti ayaklarım. Sanki eski bir çaydanlığım. Durunca dev bir kaşığın üstünde, uçtuk havaya birdenbire. Düştük sonra jölelerin içine. Mor benimki.
Sarı benimki de.
Lezzetli görünüyorsunuz gerçekten.
Bu limonu hak ettin sen cidden. Kardeşim nereye kayboldu ya? Bunun içinde mi acaba?
Sarı jöleyi indirdim mideye. Yok mu buralarda daha jöle?
Hey kardeş, unuttun galiba. Peşimizde bir dev var hala.
Ne kadar da büyük ve besilisin. Hemen ağzımın içine girmelisin.
Kokular ulaşınca devin burnuna, düşüverdi dev yere anında. Hazır dev düşmüşken yere, hemen kaçalım buradan bence.
Hadi bakalım, hemen fırla. Dur dur, bir şey unuttum galiba.
Hadi at, gidelim bakalım.
Jölemizi de bırakmayalım.
Tepeye tırman ama dikkat et buza. Hey, ne yapıyorsun sen ya? Bu domuz gerçekten çok kaba.
Aslancık, benimle uğraşma.
Kim atıştırmalık bir şeyler ister? Ama domuzcuk vurunca kızardı eller.
Bu benim, yiyeyim bari. Iy, bu elma çürümüş gibi.
Bu da iğrenç. At çöpe. Son elmayı bıraktım size. Hadi şimdi sorun çıkaralım. Tüm balonları sıkıp bırakalım. Ee, bu iş de bittiğine göre sıra duş başlığında bence. Ha ha! Ne güzel akıyor ama. Bunları da söksek ne olur acaba? Islandım su hızla fışkırınca. Çekil önümden, vururum kafana.
Domuz kırıp dökmüş her şeyi. O gerçekten de kaba biri. Bundan sonra buraya giremez. Böylece bizi rahatsız edemez.
Hey çocuklar, izin verin bana. Burası da mı yasak bölge ya?
Hiç nazik değildin bize karşı. Telafi etmelisin hatalarını.
Ya ben de oynayayım lütfen. Her şeyi düzelteceğim hemen. Önce duşu tamir edeceğim. Çabucak hepsini bitireceğim. İyi biri olacağım. Söz veriyorum. Lütfen aç kapıyı. Tutamıyorum.
İyi hissetmiyorum kendimi. Çünkü ayakkabılarım çok eskidi. Hey, seninkiler de eski.
Oo.
Baksana.
Evet, ne yapsak acaba?
Bak şuraya, ayakkabı mağazası. Oraya gidip birer çift almalı.
Şu oyuncaklar süper görünüyor.
Wow, oyuncak da ne pahalı.
Çok sevdim yeni oyuncağımı. Anne, şu şapkayı alsana bana.
Paramız kaldı mı acaba? Şapka, oyuncak, top. Ee, paranın suyu çekildi bile.
Biraz şeker de alır mısınız bana? Anne, baba, nereye gittiniz ya? İlanları yapıştırayım her yere. Çünkü korkmaya başladım iyice. Gördünüz mü babamla annemi? Ben çok özledim ikisini. Ne güzel geziyorduk birlikte. Uzaylılar kaçırdı onları bence.
Uzaylılar mı? Of, yine mi? Diğerlerine haber vereyim bari. Şimdi hemen yardım edeceğiz. Göklerden onları tespit edeceğiz.
Yere çevirelim kameraları. Hey, şunlar acaba onlar mı?
O bizim neşemiz biliyorum ama son oyuncağı almamalıydık galiba.
Oo. Aşağı inelim. Dikkat edin lütfen. Biraz para bulmalıyım cidden. Bakın ne güzeller değil mi? Ayakkabı satın alabilirim şimdi. Hey baba, hey anne. Bakın neler aldım size. Oyuncağımın resmini çizelim mi? Çok eğlenceli olacak değil mi?
Biri kırmızıyı aldı, diğeri maviyi. Ama bu renkler doğru değil gibi.
Mavi renkli bu araba. Hey, doğru renk bu, baksana.
Yok ya, hiç de bile. Bu araba mavi bir kere. Hadi renk savaşı yapalım. Kim haklıymış anlayalım. Bunu hemencecik kazanacağım. Seni renk tankımla vuracağım. Bu savaş bitecek yakında. Mavi tankım kazanacak sonunda. Bebek aslan, anlamıyorsun bu işi. Seni kırmızıya boyayacağım şimdi. Nereye kaçıyorsun ya? Tankın kıpkırmızı oldu baksana. Şimdi göstereceğim sana gününü. Açın mavi takımın önünü. Boyarlar her gördüklerini. Mavi takımımı kimse yenemez ki. Hey aslancık, güle güle. Boyalı toplarıma merhaba de. Kırmızı araba, mavi araba.
Ne oluyor yahu burada? Karıştıralım kırmızıyla maviyi. Şimdi boyayın arabayı hadi. Kavga etmeyi bırakınca tüm sorunlar çözülür anında. Dertsiz tasasız yürüyorum yolda.
Meşe palamudun var mı acaba? Yavru aslan, süpersin cidden.
Bütün bu ağaçlar gitmeli.
Hey, ama orası sincapın evi. Bu ağaçlar burada kalacak.
Ne dersen de olan olacak.
Birkaç arkadaşı arayacağım ve bu işi sonlandıracağım. Acil bir durum var da size ihtiyacım var burada.
Sorun nedir yavru aslan?
Ağaçları söküyor hiç durmadan.
Çuf çuf trenle onu yeneceğim. Hiç değilse bir deneyeceğim. Sen istedin bu savaşı. Şimdi mücadele zamanı. Savaşmak istemiyorum aslında. Bütün gücümü kullanacağım ama. Hey, bozdun makinemi. Burayı temiz tut ve koru yeşili. Senin gitme zamanın geldi. Ağaçları geri dikeceğiz çünkü. Ağaçları yeniden dikme işi çocuk oyuncağı olacak gibi. Bu ağaç dikme işinde en iyi Transformer benim bence.
Geri aldığıma göre evimi, yemeğimi yiyeyim bari.
Bay bay. Çok güzel bir gün gerçekten.
Hey, şu kayığı çek önümden.
Bu biraz kaba oldu gibi.
Çabuk ol adamım, hadi.
Ne sarsıntılı yolculuk be! Sonra düşüverdim birden yere. Çok acıyor benim dişim. Dur bakalım, bir inceleyelim. Bu diş kırılmış yahu. Hemen çekmeliyiz bence onu. Tüm gücümle asılıyorum ona. Ama böyle çıkmayacak galiba. Jip'in bu işi çözer bence. Ne inatçı dişmiş bu be. Jip'in bile bölündü ikiye. Ama yeni bir fikrim var yine. Hadi çıkalım şimdi zirveye. Diş ağrını geçireceğiz bence. Önce buraya bir ip bağlayalım. İnatçı diş ne yapacak bakalım. Ama hipopotam bakınca geriye gördü ki kulübe onu takipte. Bence artık bu işten vazgeçelim. Çok güçlü galiba benim dişim. Pes mi edeceksin cidden? Dedi yavru aslan uçarken. Bir kuşçuk uçmaya başlayınca süzülmeye başladı bir tüy havada. Tüy deyince hiponun burnuna, hapşırdı hipopotam anında. Kurtuldum dişten, oley be! Hapşırık, teşekkürler sana. Aman ya! Bu dalgalar da pek kocaman. Gemi göğe yükseldi. Aman! Hızlıca ışınlandık hemen. Ama çakıldık yere aniden.
Wow, çok garip bu ada. Nereye düştük acaba?
Hey, basmasana dokunaçıma. Kıpkırmızı oldu baksana. Şimdi göstereceğim ben sana. Kristalleştireceğim seni anında. Orki hapsoldu kristalin içine. Bu deniz anası çok kötü bence.
Hey, düzelt onu çabuk. Yoksa görürsün gününü kokuşuk. Ha ha ha. Yakalayamadın beni.
Düştün elime şimdi. Yavru aslan, benden saklanamazsın. Seni vuracak bir sonraki ışın. Hemen kaçmalıyım buradan. Arkadaşlarımı nasıl kurtaracağım o zaman? Bu dalgalar yansıtıyor güneşi. Ne yapmam gerektiğini biliyorum şimdi. Biraz cilalayalım bunu kumla. Gerçekten süper oldu ya. Olmadı hiç beklediği gibi. Ateş ettiğinde lazerini. Al bakayım ışınını geri. Sonunda kurtardım herkesi.
Uhu.
Sebze yetiştiriliyor uzayda.
Midemi doldurmalıyım şu anda.
Rahat bırakın sebzelerimi. Uzaylılar, gidin buradan hadi.
Alayım da şu süpürgeyi, popona vurayım tekmeyi.
Bu yarasa çok kaba biri. Teknoloji kullanayım bari.
Bu yaratık da ne böyle be? Hemen kaçmalıyız bence. Bir dakika, ne oluyor burada? Bu koca canavar sahte ya. Çok korktuk bundan ama. Korkutamaz bizi artık bir daha. Aa, canavar! Uçalım, kaçalım. Hey, bu dev arkadaş da kim?
Bence sebzeleri artık yemeyelim.
Tamam, yemeyelim artık bari. Bu tepedeki ip ne ola ki?
Üf, çok sert düştüm ya. Hala sebzelerimi yiyorlar galiba. Süper bir fikir geldi aklıma. Çiçek adam, haydi çık ortaya. Ne yapacağını biliyorsun değil mi? Bu igloyu taşı oraya hadi. Hayır hayır, olmadı böyle ya. Güneş ışınları geçmiyor galiba. Pencereleri camla değiştirelim. Güneş ışığının geçişini seyredelim.
Hadi saldırın sebzelere. Üf, bu camlar da çok sert be.